Hatırlarsanız geçen programda değişim içinde olan dış çevreye karşı işletmenin alacağı pozisyonun dış çevre analiziyle ortaya konulduğunu söylemiştik. Bu bölümde ise işletmenin iç çevresinin analiziyle ilgili konulara değineceğiz. Programda önce iç çevre kavramından bahsedeceğiz. Ardından kaynak tabanlı yaklaşım, değer zincir ve değer zinciri analizi, fonksiyonlara göre durum analizi ve iç çevre analizinde kullanılan teknikler konularına yer vereceğiz. İç çevre kavramı. Bir işletmenin iç çevresi kavramıyla liderlik ve yönetim tarzı, örgüt kültürü ve yapısı, insan kaynakları, işletmenin sahip olduğu varlıklar, finansal güç, operasyonel ve yönetsel süreçler gibi yetenekleri ve kaynakları ifade edilir. Dış çevrenin tersine işletme yönetiminin bu faktörleri kontrol etme konusunda gücü ve inisiyatifi vardır. İşletmenin yetenekleri, işletmenin kaynaklarını dağıtan, paylaşan ve bu kaynaklardan değer yaratan yönetim becerileri, rutinleri ve liderliktir. İşletme kaynakları ise fiziksel kaynaklar, insan kaynakları ve örgütsel kaynaklar olarak üçe ayrılır. Kaynaklar ve yetenekler stratejide hem katma değer hem de rekabetçi avantaj yaratmaları açısından önemlidir. Müşteriler için değer yaratacak şekilde kaynaklarını ve yeteneklerini bir araya getiremeyen ve geliştiremeyen işletmeler rekabette geri kalır. Hatta faaliyetlerini sonlandırırlar. Müşteriler için değer yaratan bir işletme ise gelirlerinde artış sağlar. İşletmenin kaynağını oluşturan öğeler, üretim birimine ulaşan girdileri dönüştürerek ve nihai ürün haline getirerek değer ortaya çıkarırlar. Bir başka deyişle katma değer üretirler. Bu noktada iç çevre analizi işletmenin hangi konularda yetenekli olduğunu ve hangi kaynaklara sahip olduğunu ortaya koyan bir unsur olarak karşımıza çıkar. Zira bu analiz işletmenin sürdürülebilirliğini ve rekabet üstünlüğünü sağlayabilmesi ve koruyabilmesi için işletmenin sahip olduğu değerler, kaynaklar ve temel yeteneklerinin belirlenmesine yöneliktir. İşletme iç çevre analizi sayesinde güçlü ve zayıf yönlerini tespit edebilir. Bu yönlerini bilmesi ise işletmeye stratejik planlama yapmalarında yarar sağlar. Kaynak tabanlı yaklaşım. Kaynak tabanlı yaklaşım örgütsel performansın iç kaynaklarla belirleneceğini ve bunların rekabet avantajı sağlama ve sürdürmede dış faktörlerden daha önemli olduğunu ileri sürer. Bu anlayışa göre stratejik yönetim bir işletmenin özgün kaynaklarını ve yeteneklerini geliştirmeyi, kullanmayı ve bunları sürekli olarak korumayı ve güçlendirmeyi içerir. İşletmelerde kaynaklar maddi olmayan ve maddi kaynaklar olmak üzere iki türlüdür. Maddi kaynaklar işletmenin sahip olduğu araç, gereç, bina, para, arsa, teknoloji gibi elle tutulur, gözle görülür kaynaklardır.
Maddi olmayan kaynaklar işletmede bulunan ancak fiziki olarak yer almayan ve işletmeyi diğer işletmelerden farklı kılan bilgi, yetenek, örgüt kültürü, itibar gibi kaynaklardır. Yetenekler ise işletmenin sahip olduğu maddi ve maddi olmayan kaynakları işletmenin amaç veya hedeflerini ya da faaliyetlerini gerçekleştirmek için kullandıklarında ortaya çıkar. Bu yetenekler çalışanları işe almaktan ürün pazarlamaya ve araştırma geliştirme faaliyetlerine kadar geniş bir yelpazede yer alır. Yetenekler genellikle işletmenin beşeri sermayesi vasıtasıyla bilgi ve enformasyon geliştirmeye, taşımaya ve değiştirmeye dayalıdır. Ancak işletmenin sürdürülebilirliği ve rekabet üstünlüğü sağlayabilmesi için sadece kaynak ve yetenekler yeterli değildir. İşletmelerin temel yeteneğe de ihtiyacı vardır. Temel yetenekler işletmenin pazarda değer yaratan, nadir olan, taklit edilemeyen ve ikame edilemeyen kaynak ve yetenekleridir. Temel yetenekler rekabetçi bir biçimde bir işletmeyi diğerlerinden ayırt eder ve işletmeyi yansıtır. Faaliyette bulunma kapasitesi olarak da bir işletmenin en önemli unsurudur. Ancak her kaynak ve yetenek işletmenin güçlü yanını yansıtmaz. Bazıları işletmenin zayıf yönleridir ve bunları güçlendirirse işletme rekabette yer alır. Değer zinciri ve değer zinciri analizi. İşletmede yer alan süreçlerde değer yaratan veya yaratmayan unsurları anlamak için yöneticiler tarafından değer zinciri analizi yapılır. Değer zinciri analizi, işletmedeki kaynak ve faaliyetlerin her birinin işletmenin rekabet avantajı elde etmesi için nasıl katkı sağlayabilecekleriyle ilgili analizlerden biridir. Değer zincirinde içe yönelik lojistik, üretim, dışa yönelik lojistik, pazarlama ve satış ve servis olmak üzere 5 temel faaliyet vardır. Bu faaliyetler soldan sağa hareket eden bir zincir olarak gösterilmiştir. Zincir, ürün veya hizmeti fiziksel olarak oluşturma ve satış sonrası hizmetle birlikte alıcıya ulaştırma faaliyetlerini gösterir. Bunlar tedarik, teknoloji geliştirme, insan kaynakları yönetimi ve yönetim altyapısı olmak üzere 4 destek faaliyette bağlantılıdır. Değer zincirindeki faaliyetler arasındaki ilişki ve bağlantılar çok önemlidir. İşletmenin bir fonksiyonundaki faaliyet diğer fonksiyonları, faaliyetlerin maliyetlerini ve performansını etkiler. Değer zincirindeki her bir faaliyetin rakiplerin yeteneğine göre incelenmesi gerekir. İşletmeler de her bir faaliyeti rakiplerinin faaliyetleriyle kıyaslayarak üstün, eşit veya aşağı olarak derecelendirirler. İşletmenin altyapısı genellikle tüm değer zincirini destekler. Ancak destek faaliyetleri birincil faaliyetlerden birini veya daha fazlasını etkileyebilir. Birincil ve destek faaliyetlerin her biri maliyete tabidir ve ürün veya hizmete bu maliyetleri aşan bir değer katmalıdır. Maliyetleri azaltmanın yollarını aramak bir işletme için önemlidir. Ancak maliyet azaltımı müşteriler ve tüketiciler için önemli olan alanlarda kalite kaybına sebep olmamalıdır.
Fonksiyonlara göre durum analizi. İç çevre analizinde işletme kaynaklarını, yeteneklerini, temel ve ayırt edici özelliklerini ve değer zincirini analiz etmenin yanında işletmenin fonksiyonlara göre durumlarını analiz etmeleri de önemlidir. İşletmenin fonksiyonlar açısından durumu ise rakipleriyle karşılaştırılarak saptanır. Bunun için de işletmenin fonksiyonlarıyla ilgili bilgilerin toplanıp raporlanması ve önemine göre sıralanması gerekir. İç çevre analizi çalışanlara ve yöneticilere işletmede işlerin ve bölümlerin işletmeye katkısını anlamalarında yardımcı olur. Bu sayede çalışanlar ve yöneticiler yaptıkları işlerin işletmeyi nasıl etkilediğini görürler. Bu da performanslarında artışlara yol açar. Örneğin pazarlama ve üretim yöneticileri işletmenin güçlü ve zayıf yönleriyle ilgili konularda fikirlerini söylediklerinde tüm işletmenin bölümlerinin sorunları, kaygıları ve ihtiyaçları hakkında daha fazla bilgiye sahip olurlar. Aralarındaki iletişim de güçlenmiş olur. İşletmenin iç analizinde güçlü ve zayıf yönlerin belirlenmesinde yer alan fonksiyonlar yönetim, pazarlama, finans ve muhasebe, üretim, araştırma ve geliştirme ve yönetim bilgi sistemidir. İç çevre analizinde bir diğer analiz aracı ise iç faktörler değerlendirme matrisidir. Yönetim fonksiyonu planlama, örgütleme, motive etme, insan kaynakları ve kontrol olmak üzere 5 temel faaliyetten oluşur. Pazarlama, müşterilerin ürün ve hizmetlere yönelik ihtiyaç ve isteklerini tanımlama, öngörme, yaratma ve yerine getirme sürecidir. Pazarlamanın müşteri analizi, ürün ve hizmet satma, ürün ve hizmet planlama, fiyatlandırma, dağıtım, pazarlama araştırması ve maliyet fayda olmak üzere 7 temel işlevi bulunur. Finans ve muhasebe işlevi 3 karardan oluşur. Bunlar yatırım, finansman ve temettü kararlarıdır. İşletmenin bu alanlardaki güçlü ve zayıf yönlerini belirlemek için finansal oran analizi yöntemi kullanılır. Bir işletmenin üretim fonksiyonu ise girdileri mal ve hizmetlere dönüştüren faaliyetlerden oluşur. Üretim yönetimi süreç, kapasite, stok, işgücü ve kalite olmak üzere 5 işlev veya karar alanı içerir. İşletmenin iç analizinde güçlü ve zayıf yönlerin belirlenmesinde araştırma ve geliştirme fonksiyonu 5. faaliyet olarak yer alır. Ar-Ge'ye yatırım yapan işletmeler ürün veya hizmetlerini farklılaştırır ya da yeni ürün veya hizmetler üretebilirler. Bu da işletmelere rekabet avantajı sağlar. Yönetim bilgi sisteminin amacı ise kaliteli yönetsel kararlar alarak işletmenin performansını arttırmaktır. Bilgi sistemi sayesinde işletme iç ve dış kaynaklardan veri toplar. Toplanan veriler veri tabanında kaydedilir. Yeni bir ürün ya da hizmet üretilirken ya da yönetsel bir karar verilirken bu veriler kullanılarak gelecekle ilgili kararlar alınır. İç faktör değerlendirme matrisi ise bir işletmenin işlevsel alanlarındaki güçlü veya zayıf yanlarını özetler, değerlendirir ve bu alanlar arasındaki ilişkileri belirlemek ve değerlendirmek için bir temel sağlar.
İç çevre analizinde kullanılan teknikler. İşletmenin iç çevresinin analizinde kullanılan teknikler işletmenin güçlü ve zayıf yönlerinin analizi, dengeli başarı karnesi ve kıyaslamadır. İşletmeler müşterilerin istek ve ihtiyaçlarını karşılayabilmek ve rekabet edebilmek için yeteneklere sahip olmalıdır. Rekabet üstünlüğü elde etmek için gereken uygun ve güçlü yeteneklere sahip olmak ise üst seviye yöneticilerin birincil sorumluluğudur. Dolayısıyla yöneticiler işletmenin güçlü ve zayıf yönlerine odaklanmalıdır. İşletmenin güçlü yönleri yetenekli çalışanlara sahip olmak, yeni teknolojileri kullanmak ve iyi bir lidere sahip olmak gibi unsurlardır. İşletmenin güçlü olması, işletmenin sahip olduğu kaynaklarda, yeteneklerde ya da faaliyetlerde rakiplerine göre daha iyi olmasıdır. İşletmenin zayıf yönleri ise stratejik hedeflerin veya planlamanın olmaması, liderin olmaması, yetenekli çalışanların bulunmaması, kalite ve verimliliğin düşük olması gibi konulardır. Güçlü ve zayıf yönlerin analizi işletmenin iç çevresiyle ilgili olduğu için işletmenin hangi stratejileri uygulaması gerektiğiyle ilgili yol gösterir. Bu analizlerle işletmeler rekabette üstünlük sağlayabilmek için güçlü yanlarını daha da güçlendirmeye ya da kaybetmemeye çalışırlar. Zayıf yanlarını da azaltmak, hatta güçlendirmek için çabalarlar. Dengeli başarı karnesinin temel dayanağı ise işletmelerin hedefleri ve stratejilerini değerlendirirken finansal ölçütler dışındaki ölçütleri de değerlendirmeleri gerektiği ile ilgilidir. Bu teknik işletmeleri dört açıdan değerlendirir: finansal performans, müşteri boyutu, iş süreçleri ve öğrenme ve yenilik boyutu. Dengeli başarı karnesi işletmenin her hedefinin ne zaman yerine getirileceğini, bu hedeflerin yerine getirilmesinde kimlerin sorumlu olduğunu ve sorumluluklarını belirtir. Ayrıca örgütte çalışanlar için tüm temel hedeflerin bir listesini ortaya koyar. İş çevre analizinde kullanılan son tekniğinde kıyaslama olduğunu söylemiştik. Kıyaslama bir işletmenin ürünlerinin, hizmetlerinin ve uygulamalarının rakiplerine göre güçlü veya zayıf olup olmadığı ile ilgili ölçümdür. Bu yöntem işletmenin belirli fonksiyonları ve faaliyetleri etkin ve verimli bir şekilde yerine getirip getirmediğini, maliyetlerinin rakiplerine uygunluğunu, iç faaliyetlerinin ve süreçlerinin iyileştirilmesi gerekip gerekmediğini belirlemede kullanılır. İşletmeler kıyaslamayı iç süreçlerinin dış standarda göre ölçümünü yapmak için kullanılırlar. Ayrıca yüksek performanslı işletmelerin faaliyetlerini ve işlevlerini yerine getirirken hangi teknikleri uyguladıklarını veya geliştirdiklerini öğrenmek için de bu teknikten yararlanırlar. Evet, işletmenin iç çevresinin analiziyle ilgili konuları ele aldığımız programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programda strateji türleri üzerinde duracağız. Görüşmek üzere.